Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün ben çok ilginç bir konu hakta konuşmak istiyorum. Bencillik hakta. Daha doğrusu insanın kendisine karşı olan sevgisi ve bencillik arasında bir fark var mı? Ve böyle bir fark varsa bu fark nedir? Bu hakta konuşmak istiyorum. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir insan kendisini seviyorsa bu bir bencil mi? Ve size göre bencillik nedir? İnsanın kendisine karşı olan sevgi nedir yani? O hakta yani yorumlarınızı çok merak ediyorum. Onlar benim için çok önemli ve abone de olmayı unutmayın yeni videolarımı kaçırmamak için. Şimdi geçelim konuya. Zaten benim tüm videolarımdan biliyorsunuz ki ben yani her şeyin temelinde sevgi olduğunu düşünüyorum ya da sevgi yetersizliğini. Yani bir insan kendisini sevmiyorsa o onun hayatını çok kötü yönde etkiliyor. Bu insan mutlu olamıyor, sağlıklı bir e, ilişki de oluşturamıyor. Ama bir insan kendisini seviyorsa hem ilişkisi sağlıklı oluyor, hem mutlu oluyor ve genel olarak mesela hayatı çok iyi yönde ilerliyor. Ve ben bunu sadece burada değil, genel olarak yani arkadaşlarım da, tanıdıklarım da yani benim düşüncelerimi bu hakta biliyor. Ama bazen böyle bir tepkilerle karşılaşıyorum. Yani egolu insanları sevmem ya da kendini sevmek bir bencillik. Kendini sevmemek gerekiyor. Başkalarını sevmek gerekiyor. Mütevazi olmak gerekiyor. Ve ben görüyorum ki her şey böyle birbirine karışmış. Ve o yüzden de bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu hakta konuşmaya karar verdim. Bencil insan nasıl davranıyor, kendisini seven insan nasıl davranıyor, fark nedir? Bu hakta konuşmak istedim. Ve aslında bununla ilgili aklıma çok güzel bir film geliyor. Birçok kişinin izlediği bir dizi. Ama ilk başta genel olarak bencillik hakta konuşayım. İnsan kendisine karşı olan sevgisi hakta konuşayım. Sonra geçeyim bu diziye. Orada aslında bir karakter var ve o karakteri anlatacağım. E, ve şimdi e, bencil insan nasıl davranıyor? İlk başta bunu söyleyeyim. Bencil insan, dikkat edin, her zaman almaya çalışıyor. Her zaman başkalarını kendisi için kullanıyor ve kendisi, kendi istekleri, kendi problemleri her şeyin önünde. Ve mesela bir arkadaşlık bile kurduğunda bu arkadaşlığın temelinde bir çıkar var. Yani yine de başkalarını kullanmak istiyor. Ve başkalarını zaten onu biliyoruz, sevmiyor. Yani başkaları onun umurunda değil. Ve mesela birileri ona bir şey anlattığında onları dinlemiyor, dinlemek istemiyor, bölüyor ve sadece kendisini anlatıyor. Ve bazen nezaketli görünmek için yani dinleniyor, dinliyormuş gibi yapıyor. Ama gerçekte yani alakası yok çünkü başkalarının söylediğim gibi başkalarının hayatı, başkalarının problemleri onun umurunda değil.
Ve şimdi ne oluşuyor? İnsan ne düşünüyor? Bu insan bir tek kendisini seviyor. Yani evet, başkalarının umurunda değil, bu bir gerçek. Başkalarını sevmiyor, bu da bir gerçek. Ama burada işte hatalı bir düşünce oluşuyor. Çünkü bu insan gerçekten kendisini de sevmiyor. Zaten her şey oradan kaynaklanıyor. Evet, bencil ama işte insanlar ne düşünüyor? Bencil kendisini seviyor. Yok, alakası yok. Bencil bir insan kendisini sevmiyor. Çünkü ben diğer videolarımda da ne anlatıyorum? Kendisini seven insan o başkalarını da seviyor. Çünkü içinde o sevgi var. O yüzden o sevgiyi başkalarına da verebiliyor. Ama bir insanın içinde sevgi yoksa o zaman başkalarına da verecek bir şey yok. Ve mesela kendisini seven insan ne yapıyor? Ee, kendisini olduğu gibi kabul ediyor. Tüm özelliklerle, iyi özelliklerde, kötü özelliklerde kendisini olduğu gibi kabul ediyor. Ve o yüzden de başkalarını da olduğu gibi kabul ediyor. Ama lütfen şeyi karıştırmayalım. Ben demiyorum ki yani başkası size kötü davranıyor, onu kabul etmek lazım. O sizi üzüyor, onu kabul etmek lazım. Yok. Hiçbir şekilde ben bunu kastetmiyorum. Ben sadece şunu kastediyorum ki herkesin iyi kötü özellikleri var. Ve kendisini seven insan kendisini kabul ettiği için başkasını da daha kolay kabul ediyor olduğu gibi. Ama bencil ne yapıyor? Bencilin içi bomboş. Kendisine karşı yani sevgisi yok. O yüzden de o her zaman o boşluğu doldurmaya çalışıyor. O yüzden kendisiyle bu kadar fazla uğraşıyor. Başkalarını da kendisi için kullanıyor. Bir şekilde bu boşluğu doldurmak için. Ve şimdi bu filmi anlatayım. Aklıma gelen bir diziyi. Orada çok güzel bir bayan var. Genç bir bayan. Ve bu genç bir bayana yaşça baya büyük bir erkek aşık oluyor. Ve erkek zengin bir erkek, iyi karakter olarak da gösteriliyor. Ve e, bu bayan biraz da annesine inat olarak e, bu erkekle evlenmeye karar veriyor. Niye annesine inat? Çünkü annesiyle yani e, ilişkileri iyi değil, ilişkisi iyi değil. Ve annesi bu erkek yani bu bayandan bayağı yaşça büyük olduğu için annesi düşünüyor ki yani bu erkek kendisine aşık olmuş. Ama sonra yani düşüncesinin yani yanlış olduğunu görüyor. Gerçekten kızına aşık olmuş ve kızı onunla evleniyor. Ama evlendikten sonra nerede karşılaşıyoruz? Bu adamın yeni, yani kendi yengesine maalesef aşık oluyor. Ve şimdi bu bayan içinde, gerçekten içinde, mesela dışarıdan belki öyle görünmüyor, İçinde kocaman bir boşluk olduğu için, kendisine karşı sevgi yetersizliği olduğu için o ona karşılık gösteriyor. Onun duygularına karşılık veriyor. Ve şimdi eninde sonunda ne oluyor? Bu erkek yani korkuyor, hem de yani konforunu da kaybetmek istemiyor ve o bu ilişkiyi sonlandırmaya karar veriyor.
Ve bu bayan hiçbir şekilde bunu kabul etmek istemiyor. Ve en yani son bölümlere yakın e, ilerleyen bölümlerde bu erkek ne diyor? Sen bir bencilsin, sen sadece kendini seviyorsun, kendinden başka kimseyi sevemezsin. Neden? Çünkü o görüyor ki yani eşini sürekli kandırıyor, ona karşı dürüst olmuyor bu bayan. Zaten yani eşini aldatıyor. Sonra bu erkekle de alay ediyor, dalga geçiyor. Aslında kendisi üzüldüğü için onu da üzmeye çalışıyor. Ve öyle bir sonuca varıyor. Ama gerçekte bu bayan kendisini seviyor mu? Yani sevgiyle hiçbir alakası yok. Tam tersi. Bu bayan hiçbir şekilde kendisini sevmiyor. Ve zaten filmin sonu da onu gösteriyor. Çünkü kendi hayatını sonlandırıyor. Yani yaşamaktan vazgeçiyor ve bu gerçekten kendisini seven insan hiçbir şekilde bunu yapmaz. Ve o yüzden biz hangi sonuca varıyoruz? Bencil insanın içinde kocaman bir boşluk var. Ve bu boşluğu doldurmak için sürekli dışarıdan böyle bir sevgi almaya çalışıyor. Ama e, bir insan, neden bu kaynaklanıyor? Bu tabii ki de bir çocuk travmalarından kaynaklanıyor. Yani temelinde yine çocukluktan gelen bir travmalar duruyor. Ve şimdi nasıl bir durum olabilir? Bir çocuk yani çocukken sevgi yetersizliği hissetmiş. Belki ona yani her şey alınmış, her şey onun için yapılmış, yani oyuncakları, kıyafetleri. Ama o ilgiyi, o sevgiyi hissetmemiş, o sıcaklığı hissetmemiş. Ve bu yüzden de büyüyünce de o yani o boşluk içinde oluştuğu için, o sevgiyi çocukken almadığı için o kendisini sevemiyor. Ve böyle bir durum oluşuyor. Sürekli söylediğim gibi dışarıdan o duyguyu almaya çalışıyor. Ama her insan mesela çocuklukta yani bu durum oluştuysa bile her insan bu durumu ileride düzeltebilir. Yani kendisini mesela sevmeyi öğrenebilir. O zaman ne yapmak gerekiyor? Ben bunu uzun uzun anlatmayacağım çünkü başka videolarımda da bunu bayağı detaylı anlatıyorum. Bu insan adım adım kendisine karşı o sevgiyi oluşturabilir. Her şey e, yani ilk başta ne yapacak? Kendi isteklerinin farkına varacak. Çünkü o zaman mesela ben ne istiyorum? Kendi isteklerinin farkına vardığında demek kendi farkına varıyor. E, kendisinin farkına vardığında demek kendisine değer veriyor. O zaman ne oluyor? İnsanın kendisine karşı sevgisi ve saygısı oluşuyor. Ve bir insan kendisini seviyorsa, kendisine karşı saygısı varsa demek ki başkalarına da karşı saygısı oluşuyor. Ve o zaman da mesela ne, neye varıyoruz? Bir insan kendi, söylediğim gibi daha önce de kendi, söylediğim gibi bir insan kendisini seviyorsa demek ki başkasını seviyor. Ve o yüzden de ben tüm videolarımda bunu anlatıyorum. Her şey insanın kendisine olan sevgisinden başlıyor. O yüzden kendisini, kendinizi sevin, mutlu olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.